Herkese merhaba. Bugün hep birlikte vücudumuzun perde arkasındaki o inanılmaz kontrol mekanizmalarına, yani iki büyük yönetici sisteme göz atacağız. Şöyle bir düşünelim. Vücut sıcaklığımız, kalp atışımız, enerji seviyemiz, bütün bunlar biz hiç farkında olmadan yedi yirmi dört nasıl oluyor da mükemmel bir denge içinde kalıyor? Bunu kim veya ne sağlıyor? İşte bu sorunun cevabı tek bir kelimede gizli. Homeostazi. Yani vücudun o stabil, o sabit iç ortamını koruma yeteneği. Ve bu hassas görevi birbirinden çok farklı ama mükemmel bir uyumla çalışan iki patron yönetiyor. Hadi gelin, vücudun bu olağanüstü dengeyi nasıl kurduğuna adım adım inceleyelim. Yol haritamız bu şekilde. Tamamdır, hazırsak başlayalım ve iç dünyamızın bu iki yöneticisiyle yakından tanışalım. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Sinir sistemi acil bir durumda atılan bir anlık mesaj gibi. Anında cevap verir. Endokrin sistem ise daha çok tüm şirkete gönderilen ve etkisini yavaş yavaş gösteren bir genelge e-postası gibidir. İlk olarak acil durumlarda anında devreye giren yüksek hızlı iletişim ağımızla, yani sinir sistemiyle başlayalım. İşte bu sistemin temel yapı taşı, nöron. Biliyorum ilk bakışta biraz karmaşık görünüyor olabilir ama temel mantığı aslında çok basit. Bir uçtaki o dallanmış yapı, yani dendritler, mesajı alıyor. O uzun kuyruk, yani akson ise mesajı bir sonrakine iletiyor. Vücudumuzdaki bilgi akışı saniyenin binde bir hızında tam olarak bu şekilde gerçekleşiyor. Peki bu pratikte nasıl çalışıyor? İşte böyle. Mesela sıcak bir şeye dokundunuz, o an ne olduğunu bile anlamadan elinizi çekersiniz, değil mi? İşte bu bir refleks yayı. Sinyal beyne gidip de siz "aa elim yanıyor" diye düşünene kadar omurilik anında devreye girip kaslarınıza komutu çoktan vermiş oluyor. Tam bir koruma kalkanı. Peki her şey bu kadar hızlı olmak zorunda mı? Hayır. Büyüme, metabolizma gibi daha yavaş, daha uzun soluklu işler var. İşte tam bu noktada ikinci sistemimiz, yani endokrin sistem devreye giriyor ve tamamen farklı bir iletişim yöntemi kullanıyor. Endokrin sistemin silahı elektrik sinyalleri değil. Onun yerine doğrudan kana karışan ve tüm vücudu dolaşan kimyasal haberciler, yani hormonlar var. Burada da o hormonlardan sadece birkaçını ve görevlerini görüyoruz. Mesela adrenalin o meşhur savaş ya da kaç tepkisini tetikler, kalbiniz gümbür gümbür atmaya başlar. Pankreasın salgıladığı insülin ise yemekten sonra kan şekerinizi düzenler. Her birinin çok özel ve hayati bir görevi var. Şimdi bu iki sistem kağıt üzerinde apayrı dünyalar gibi görünebilir ama işin aslı öyle değil. Hikayenin en ilginç kısmı bu iki sistemin nasıl mükemmel bir ekip çalışması sergilediğidir. Ve işte en kilit nokta, bu iki sistemin buluştuğu yer. Tam olarak beynin merkezinde. Bakın, sinir sisteminin bir parçası olan hipotalamus, endokrin sistemin adeta bir orkestra şefi olan hipofiz bezine doğrudan emirler veriyor. Yani aslında her şey beyinde başlayıp bitiyor. Bu da ne anlama geliyor? Hızlı hareket eden sinir sistemi çoğu zaman daha yavaş ve genele yayılan endokrin sisteme ne yapması gerektiğini söyleyen komutandır.
Peki bu iletişim nasıl bu kadar kusursuz işliyor? Cevap, negatif geri bildirim denen dahiyani bir mekanizmada saklı. Sistem diyor ki, tamam, tiroksin seviyesi yeterince yükseldi, artık üretimi durdurun. Sonra seviye düşünce de hadi bakalım tekrar üretmeye başlayın komutu gidiyor. Kendi kendini denetleyen muazzam bir yapı. Şimdi de bu harika ekip çalışmasının o hassas dengeyi, yani homeostaziyi günlük hayatta nasıl koruduğuna dair birkaç somut örneğe bakalım. Bunun en bilinen örneği kan şekeri dengesi. Yemek yediğinizde insülin devreye girip şekeri düşürüyor. Uzun süre aç kaldığınızdaysa bu sefer glukagon sahneye çıkıp şekeri yükseltiyor. Biri gaz, diğeri fren pedalı gibi çalışarak kan şekerinizi hep ideal aralıkta tutuyorlar. Aynı zıt yönlü çalışma prensibini kalsiyum dengesinde de görüyoruz. Kalsitonin kan kalsiyumunu düşürürken paratormon yükseltiyor. Neden bu kadar önemli? Çünkü sinirlerimizin ve kemiklerimizin sağlığı doğrudan bu hassas dengeye bağlı. Peki ya bu denge bozulursa? İşte o zaman işler ciddileşiyor. Mesela insülin sistemindeki bir aksaklık diyabete yol açıyor. Veya sinir hücrelerinin koruyucu kılıfı hasar gördüğünde multiple skleroz yani M S gibi hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Bu denge gerçekten de hayati önem taşıyor. Kısacası sinir sisteminin o yıldırım hızındaki telgrafları ve endokrin sistemin daha yavaş ama etkili genelgeleri, bunlar sürekli birbiriyle konuşan iki ortak. Biz hiç farkında olmadan vücudumuzu mükemmel bir uyum içinde yönetiyorlar. Bundan sonra heyecanlanınca, kalbiniz hızlandığında ya da karnınız acıktığında bir an durup düşünün. Acaba şu an hangi sistem devrede? Hızlı olan mı, yavaş olan mı, yoksa ikisi birden mi? Çünkü vücudunuzdaki her otomatik tepki bu muhteşem ekibin ne kadar harika çalıştığının bir kanıtı.